Çevirirler. 108. Sure Kevser Suresi. Şüphe yok ki biz sana Kevser'i verdik. Kevser Suresi de bakalım kaç ayet. Kevser çok nimet demektir. Ayrıca cennette bir havuzun da adıdır. Adiyat suresinden sonra Mekke'de inen bu sure 3 ayettir. Erkek çocukları yaşamadığı için Peygamberimize müşrikler nesli kesik manasında ebter dediler. Surede buna cevap verilmiştir. Evet. Şüphe yok ki biz sana Kevser'i verdik. 1. ayeti kerime, Kevser suresi. Muhakkak ki Allah-u Teala bütün hayırları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e vermiştir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz iki cana rahmettir. Bu bakımdan ve ma ersennâke illa rahmeten lil alemindir. Bunun için alemler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nurundan yaratılmıştır. Dolayısıyla bütün bu kainat ve ins ve cin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nurundan, insanlar da ruhundan yaratıldığından Allah-u Teala bütün hayırları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e vermiştir. Bazı müfessirler Cenneti Ala'da Kevser havuzu vardır. Bu Kevser havuzunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e verdi derler. Allah-u Teala Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e öyle bir makam vermiştir ki onu insanlar dahi hayal edemezler. Bu makam makam-ı Mahmud'dur. İnsanlar makam-ı Mahmud'u hayal dahi edemiyorlarsa cennetteki Kevser kastedilmemektedir. Buradaki mana Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bütün hayırları vermesinden bahsedildiğinden biz sana Kevser'i verdik buyurmaktadır. <clears throat>